Çocuğunuzun okul yolu Serviscell ile güvende. Serviscell ile çocuğunuzun güvenliğini her an kontrol altında tutarak rahat ve huzurlu bir yolculuk fırsatı sunuyoruz. Tek yapmanız gereken, kullanımı kolay, Serviscell Veli uygulamamızı indirip kayıt olmanız. Serviscell Veli uygulaması ile servisin bölgenize girişi, bekleme noktasına varışı, çocuğunuzun servise binişi, inişi, servisin okula varışı ve okuldan çıkışı gibi tüm süreçleri anlık bildirimlerle takip edebilirsiniz. Harita üzerinden canlı takip özelliği ile güvenli bir servis yolculuğu sizin elinizde. Okula gitmeyecek çocuğunuz için binmeyecek butonu ile servis şoförüne hızlıca bilgi verebilir ve telefon numaranızı paylaşmadan şoförle doğrudan iletişim kurabilirsiniz. Hem çocuğunuzun güvenliği hem de sizin huzurunuz için Serviscell her zaman yanınızda. Serviscell'in daha birçok özelliğiyle endişeleriniz son buluyor. Tüm bu eşsiz özelliklerden ayda yalnızca doksan dokuz T L'ye yararlanmak için sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yirmi iki elli yedi sıfır bir WhatsApp iletişim hattımızdan bize hemen ulaşabilirsiniz. Çocuğunuz için güvenli, konforlu ve huzurlu bir servis yolculuğu Serviscell ile sizi bekliyor.